Bravo kuşlar, bravo. Her gün dışarıdan yenmez. Evde otel gibi sistem vardı mı? Bugün evden yedik. 2 gün, 3 gün üst üste dışarıdan yersin. 2-3 gün sonra içeriden yersin. Bak bravo. Sistem bu. Kıskananlar da çatlasın. Haziran'ın başı da oldu. Sıcağın da yazın da ortası oldu. Karşıki daireyi aldığımıza göre güzel bir su deposu yapalım kediler. Oldu mu? Su arıtma cihazından almıştık. Bir de ev için aldık mı tamamdır. Ha, tamam. 10 numara 5 yıldız. Thank you very much. Gorgeouskykhan said that. Kediler de avlayamadı. Bravo. I am gorgeouskykhan. And you? Please subscribe to my channel, both of English and Türkçe özellikle. Cats and pigeons and more, as you can see. Learning, sharing, gain.